Hızlı karıştır, hızlı karıştır. Bana bak. Ne yapıyorsun?
Karıştırıyorum.
Ne pişiriyorsun?
Köfte çorbası.
Aferin sana. Sen yemek mi yapıyorsun?
Evet.
Oo, süper. Allah. Eylül yemek yapıyor. <coughs> Ay pardon. Çok kötü hastayız. Öksürüyoruz değil mi kızım?
Ben kendime geleyim.
Dur sonra sen karıştır, sen karıştır. Ben seni çekeyim, sen sonra bakarsın kendine, tamam mı? Ver bakayım, kaynamak üzere mi?
Ben yapacağım.
Yavaş yavaş. Çok hızlı yapma.
Ben yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun?
Köfte yemeği.
Köfte. İçine et de katacağız. İçine nohut da katacağız. Değil mi? Köfte, et ve nohut. Yanına ne yapacağız?
Et.
Pilav.
Pilav.
Ha. Et suyuna pilav.
Et suyuna pilav.
Evet. Hadi Şükrü amcaya buradan selam söyle. Şükrü amca seni çok özledik de.
Çıkınca sen çıkıyorum.
Söyle, dön de bak, dön de bak. Söyle.
Çıkınca ben seni özledik.
Ben senin yanına geleceğim de.
Ben senin yanına geleceğim.
Pilot olacağım de.
Pilot olacağım.
Pilot olup ne yapacaksın kızım?
Uçak.
Uçağa binip ne yapacaksın?
Şükrü amcaya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Şükrü amcaya.
Amcası Eylül pilot olacakmış. Senin yanına gelecekmiş. Değil mi Eylül? Yüzü gözü boya içinde yalnız.